Tekrar
Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim.
yaptırmaya çalışıyorum güya.
Bugün bayramın birinci günü. En küçük kızıma bayrama geldim. Çok mutluyum yine. Ot kazarken gibi gene mutluyum. Çünkü ailem hep burada. Yok yok yani. Allah'a bin şükür hısımlarıma geldim. Yarın da ikinci hısımıma gideceğim. Bir gün üçüncü hısımıma. Küçükten büyüğe doğru başladım ben hısımları gezmeye. Oralarda da görüşeceğiz inşallah. Böyle işte mutluyum. Ailemin içindeyim. Allah herkese böyle nasip etsin. Gezmeyi, tozmayı, ailesiyle birlikte yaşamayı Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Şöyle bak, akrabalarım bunlar benim. Görümcemin kızı Meryem bu.
Merhaba.
O gelini oluyor. Şu da kızı görümcemin. Bu da eltimin gelini. Bir tanecik gelinimiz eltimin.
Gülün Hanım lütfen poz verin kameralara.
Onun ecik hastalığı var.
<laughs>
Bakın YouTube izleyenlerim, bu da görümcem oluyor. Bir tanecik görümcem.
Evet.
Torunu böyle torunlarıyla birlikte gelmiş. Çok memnun olduk. Rabbim herkese böyle misafirler nasip etsin inşallah.
Amin.
Görüşürüz inşallah.
Alo.
Merviş nerede ki? Bu da benim torunum bak. Çok şirin. Ömer Ali bay bay yapar mısın? Bak bu kızıma misafirliğe geldik bu kızıma.
Ben içecek koyuyorum. Evet, çok mutluyuz.
Evet. Şöyle bir görüşlerini alalım.
Ben hazırlıksız yakalandım yalnız.
Olsun.
Evet, ben gidemedim, onlar geldi hepsi. Çok mutluyum, gururluyum.
Evet. Evet, hep küçükleri beklemeyelim izleyenlerim, YouTube izleyenlerim. Biraz da biz gidelim büyük küçüklerin ayağına. Hep ayağımıza beklemeyelim. Hadi görüşürüz. Bunlar sıcak yemeklerimiz izleyenlerim.
Onu çeker.
Soğuk yiyeceklerimiz de yağ turşusu.
Tamam, ben numarasını atayım o zaman bu numaraya.
Her zamanki gibi yağ turşumuz.
Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Şu şekil biberi haşlayıp sirkeyle buluşturuyoruz. Sirke sarımsakla bu şekilde yağ turşusu oluşuyor.
Anlayamadım ki Seda dedi. Seda
Şu da bizim kabartma dediğimiz kabartmamız.
o kimseler biz sizde mi dedi ama anlayamadım.
Böyle işte. Ellerine sağlık ısınmayı. Her şeyle uğraşmış.
Annene söyle.
Ben şimdi bu numaraya Göster var.
Ev yapımı kompostlarımız. Can emeğinden.
Soğuk soğuk.
Buraya tak.
Evet.
Burası
Anlayamadım.
Çıkmadı.
Bu numaraya
Ezan okunuyor arkadaşlar.
Yüz oldum ben.
Değerli izleyenlerim.
S diye kaydet. Seda demiş ama Seda kim onu anlayamadım ben. Seda ne?
Nurhan sen yemek aldın mı?
Ayşe abla de, ablamlar sizde mi diye bir şeyler dedi.
Almadım. Daha yiyesim de yok.
Sen de alsın.
Sen yesene, sen yemedin.
Yarın sizde de mi bayram?
Evet.
Tamam. Yarın buluşmak üzere.
Yarın bize geliyorsunuz inşallah.
<laughs> Evet. Babaanneye de yapmıştı yağ turşusu.
O yapıyordu ben gelirken işte.
Evet. Onun turşusunu çok severim ya.
Aynen.
Lokumunu da pamuk gibi yapmıştı gene o. Kabak.
Sabah yapacak taze olsun diye yarın sabah yapacağım dedi.
İyi, sizle görüşmek üzere.
Bugün gezme yok ya o yüzden.
Evet. Böyle işte benim kızımın evi.
Anne komposto.
Beni çekmemiş de. Yenge de bunu oldu.
Ömer Ali kompost istiyor annesi. Eyvah. Annem ya da gelecek.
Anne bir çekmesene orayı Muhammed Ali keser.
Ne yapacağım?
Ya da buraya girmesek. Özel orası, özel.
<laughs> He?
Sen yemeğini yesene anne.
Yerim ben şimdi.
Hadi lütfen karnını doyur.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Değerli YouTube ailem, ayrılık vakti geldi. Kumluca'dan gelenler gidiyorlar şu anda. Onları uğurluyoruz. Burası da bu şekilde kalabalık. Bizim aile, 3 tane kızım olduğundan aileler kalabalıklaştı tabii ki. Hadi.
Helal olsun.
He, görüşürüz. Sercan sen de mutlusun bakıyorsun buraya için. Sen de mutlusun bakıyorsun benim buraya.
Allah aşkına ne güzel ya.
Allah bayramlarımızı daim eylesin böyle inşallah.
Melike'ye bay bay yap.
Hep beraber.
Kerem.
Kayınpederim de geldi bak bu yaşında. 83 yaşında adam. 83 yaşında kayınpederim. Bu da Eltim'in oğlu
Evet.
Hayır benim oğlum der.
izleyenlerim.
<laughs> Evet, tabii
Benim oğlum tamam.
İlk oğlum.
ki.
Ben evlenirken kucağıma verdiler bunu. Canım.
<laughs>
Aa, tamam sıkıntı yok.
Selam söylemek istedikleri gönderebiliriz.
Merhaba takipçileriniz.
Evet, yengemi takipçileri de.
Evet. Yengemin takipçileri.
Oldu.
Şöyle çekiyorum.
Şu da babam, şu da Eltim'in oğlu. Çek çek.
Evet.
Görümcem oğlu ve ortan damadım.
Bakayım orada. <laughs> Evet, kalp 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 kalp.
Evet, bu benim ortan damadım. Güleç yüzlüdü bütün. Bak.
Dayı.
Eşim ve küçük eltimin oğlu.
Evet.
Bu da küçük kaynım. Ben neyini? Bu da görümcemin torunu.
<laughs>
Evet. Semiya'mız.
Semiha. Semiha'mız.
İşte böyle.
Güzellik ve bir eniştemiz var.
Evet. Bu da Osman eniştemizin arabası.
Gidiyor.
Görümcemin damadı.
Artık gidiyorlar.
Evet. Böyle işte.
Tamam.
Küçük damadımı da görelim.
Evet, küçük damat.
Bak. Bunlar bizim yeni damatlarımız.
Ha.
Biri Serhat, biri Serhat, biri Samet. İzleyenlerim, Allah sizlere de böyle damatlar nasip eylesin. Hadi. İzleyenlerim, herkese Allah böyle hayırlı damat versin.
<laughs> Hadi kapatıyorum.
Tamam, güle güle.